Bankada tam tamına 200 milyon kara para var. Daha fazlası da gizli çalıntı altında. Ve hepsini geri alacağız. 1. Banka güvenliğini geçmek için Maxim'i rehin almalarına izin vereceğiz. 2. Mako kapalı kapılar ardında sunuculara hackleyip tüm sırları ortaya çıkaracak. Tüm sırları derken hepsini. 3. İnsanlar sırların ve kaosun ortaya çıktığını görecek. 4. Arkada kimseyi bırakmıyoruz. Antonio ve Paloma içeri sızarak Maxim'i kurtaracak. Bu sonraki aşamaya geçmemizi sağlayacak. 5. Artık Alvaro ve Kelly kasayı açabilir. İçerideki tüm altınlar, hepsi bizim. Ama oyun henüz bitmedi. Parayı adanın her tarafına sakladılar. Hepsini geri al. Bu artık senin görevin.